Arkadaşlar bugün Ay'a çıktık. Sizlerle birlikte Aydan en son inen kazanır oynayacağız. Aydan en son inen kazanacak. İlk inen kaybedecek.
Tabi sabah olduğunda güneşten en son iner.
Sabah olduğunda bir anda güneşe dönüşünce ne yapacağımızı hiç bilmiyorum.
Düşersek? Ah! Tamam düşmedim.
Ben oturup sakince beklemeyi tercih ediyorum.
Ben dans etmeyi tercih ediyorum.
Sen git hoş ol.
Hmm.
Arkadaşlar size bir, size bir şov yapacağım. Şov, yap şov yapacağım size bir tane.
Ya hile.
Abartma o da.
O zaman in.
Ama ben, ben öylesine çıktım.
Ya! Ben de çıkacağım.
Arkadaşlar düşmüş. Ne kadar da beceriksiz. Düşmüş arkadaşlar. <laughs> Bence deneme.
<gasps>
Bence deneme.
Denemeyeceğim. Ya in! Hile. Tamam.
Tamam.
İnme sen inme. Ben de yemek yiyeceğim burada gariban gariban.
Arkadaşlar en son inen kazanacak dediğimize göre. Keşke şuradaki ağacı seçseydik be. Ağaçtan ağaca atlardık. Şuradaki dev ağaç.
Olmaz.
Hey dev ağaç merhaba. Merhaba, selamımı söyle robota.
O da sana el sallıyordur, merak etme.
Saçmaladığım farkındayım arkadaşlar, üzgünüz. Bir saniye, bir saniye.
Ne?
Çıkar mısın şuradan çık. Fotoğraf çekmek istiyorum. Düzgün poz verin. Böyle yapacağım. Filtre olsun arkadaşlar, bakın. Güneş filtresi. Önüne döner misin sen? Arkadaşlar eğer sabah olduğunda güneş bizi bir anda aşağı atarsa e, en son düşen kazanacak. Yine dediğimiz gibi.
Hile, hayır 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 öyle bir şey yok.
Var. Yok hocam.
Ama o süpürgeni kullanmak hile.
Tamam. Paylaştım arkadaşlar, gitti.
Hmm. Bakalım. Güzel.
Arkadaşlar bunu kullanmak hile mi?
Nerede bekliyorsunuz? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bence değil ya. Bu araba değil ki. Bu çantamda bir şey. Çantama bak, çantama sakladım ben bunu.
Bu da araba değil ki, robot.
Boom.
Araba ama.
Ama seninki de araba.
Robot benimki.
Ya sen deneme düşeceksin şimdi. Hemen video bitecek. Sonra, sonra kimse abone olmayacak.
Hayır, robot benimki. Araba değil. Binebilirim ben.
Ay, şunu, şunu bir tık boşa aldım.
O ne be?
Arkadaşlar tablet oynayacağım ya. Ne kadar da eğlenceli.
İn!
Sakın çok fazla oynamayın. Bakın arkadaşlar zarar gelir. Çok fazla.
Kaç saattir oynuyoruz? Yo, bir saat olmadı. Olmuştur. Olmamıştır.
Ay ne de güzel. Ben acıkmaya başladım.
Ya in, ben çıkamıyorum.
Ben acıkmaya ba- Anne acıkmaya başladım. Anne. Anne. <gasps> Acıkıyorum. Anne. Bana yemek hazırlar mısın anne?
Huu.
Anne yemek hazırlar mısın?
Ben mi annenim?
Anne akşam oldu, ben pijamalarımı giyeceğim.
Tamam.
Arkadaşlar aslında ben kardeşime pijamalarını giydirmiştim de boş ver.
Aa, çok iyi bir şey geldi.
Ne?
Kaydettiğim şeyleri, kıyafetlerimi göstereceğim. Çık oradan.
Bir saniye. Uf, ne kadar da yakışıklıyım. Arkadaşlar görmediniz bu karakterimi.
Ne yapıyorsun lan?
Üzgünüm, biraz kötü oldu. Evet.
Bu ne? İyi tamam. Bekle. Şimdi bütün kaydettiğim kombinlerimi göstereyim.
Arkadaşlar gösterdim.
Bir, iki, üç.
Niye bu saçlarla?
Çünkü bunları çok seviyorum. Beş, altı, yedi. <laughs> Aa, ben bunu kullanacağım.
Arkadaşlar kombinlerine kaç puan veriyorsunuz yorumlarda bekleyin.
Hmm.
Ben pek göstermek istemiyorum. Ben göstermeyeceğim.
Göster.
Bunu ne, buna ne diye sormayın bana, ben bunu öylesine seçmiştim.
Bunu ben, onu ben yaptım.
Evet öylesine yapmıştı. Ha bunu da bunu da kardeşim yaptı.
Bütün kız karakterleri ben yaptım. Neden?
Şunu ben öylesine kaydettim. Merak etmeyin. Asla oynayacağımı da sanmıyorum. Evet arkadaşlar. En sevdiğim kombine döndüm.
Oynarsın. Zorlarım ben seni. Oynarsın.
Belki. Anne ben yoruldum.
Sen baba ol ya. Ben niye anne oluyor?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bir saniye ben takipçilerime bakacağım ya. Çok az takipçi var. En son beş takipçi falan vardı ya. üç takipçi. Benim üç tane takipçimden kim, kim takip et? dört, dört. Queen Verci kim ya? Emily. Ha, Emily tamam. Hallişko.
Alişko telefondaki hesabım.
sekiz.
on yedi tane gönderili. Sen beni takip ediyor musun?
Evet. Takip edilenler bak.
Bakacağım.
Arkadaşlar ben Maya, gerçek Maya ve Özgü'yü takip ediyorum.
Evet ben de. Arkadaşımız da hatta.
Hatta arkadaşlar arkadaşımız bak Özgü. Maya, Maya dersen Maya merhaba.
Maya bir gün önce oynamış. Bitir.
Bitirebilir miyim şunu?
Eski hesabım. Telefondaki. Bunu bitir. Hayır. E, pet takas hesabı demeyeyim de işte. Biz pet hilesi yapıyoruz.
Merkür'ü ve İkranur'u atmak istemiyorum. Ay hiç mi erkek arkadaşım yokmuş?
Benim, benim sen varsın. Bitir.
Mavi suyu davet edeceğim arkadaşlar. Bakalım ne yapacak?
Bak bir peynir sen varsın. Emily var. Bitir. Ee, Özgü var. Yaren var. Adını okuyamadığım var. Bir de Maya var.
Arkadaşlar ben sıkılmaya başladım ya.
Ne zaman?
Buradan. İner misin? İttireceğim seni.
Hayır ittiremez, ittiremezsin, ittiremezsin ki. İttiremezsin.
Arkadaşlar keşke ittirmeye gelse. Bak dans ediyorum. Çık, çık.
Yo.
Erkek halinde kız dansı yapıyorum. Çık çık.
İttirme gelse beni ittirirsen hile. Öyle sayılmıyor mu?
Ben... Yo arkadaşlar sayılmıyor sayılmıyor.
Hile.
Arkadaşlar bu yine bir yoruma yazın ya lütfen.
Ya.
Tamam bir yere gitmediği sürece sıkıntı yok. <laughs> Oha. Ben kadar.
<laughs> Yalan söyleme.
Ay ay.
Sana daha da büyüğüm.
Ay kadar bir robot. Aman düşme çocuğum. Aman düşme.
Beni.
Hayır.
Ya lütfen.
Kal orada. Tamam gel ya. Gel, gel kıyamadım. Arkadaşlar.
Allah.
Arkadaşlar. Ben bunu okulda ben bununla okulda tanıştım ya. Hatta hizmetçim beni, al süpürgeyi al. Al süpürgeyi.
Size bir şey açıklamam gerekiyor.
Efendim.
Poyraz duymasın.
Ya.
Biz onu çöplükten bulduk.
Hiç hiç duymuyorum. Hiç duy. Neden ya?
Duymadın değil mi? Şaka yaptım şaka, seni çöplükten falan duymadık şaka.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunun özelliğini kullanamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ne oldu arkadaşlar?
Bekle. Ya da bekle.
Arkadaşlar sen de süzülebilir misin dostum? Evet, süzülemez. Aa!
Uçabileceğime inanamıyorum dedim. Sanki beni duymuyor.
Ama uçuyorsun.
Sanki beni duymuyor. Uçur, uçan süpürgeyle yarışalım mı? Hadi bakalım.
Yok ki benim.
Arkadaşlar atlıyorum.
Atladım. Atlıyorum. Ben de atladım.
Ya uçacağım şimdi süpürge yok.
İnşallah. Aa, şuradan atlayıp sandığı mı alsam ya acaba? Bekle.
Kamu spotu hava atmak değildir.
Ha bekle, ben de petlerimi say...
Siz bana arkadaşlar öyle söyledim ya lütfen.
Hayır. Petlerimi sayayım mı?
Sayma.
Sa sayacağım.
Gerek yok. Ya bu kalem... Arka... Arkadaşlar bu kalemin çalın nerede lan?
Sayacağım. Dinle.
Ya bir bekle. Sayma ya lütfen.
Neden?
Vakti değil, midem bulanıyor. Çok yüksek. Benim yükseklik korkum var dostlar.
Yoksa çok güzel petlerim var diye mi?
Kimin?
Kıskanıyor musun?
Dostlar, dostlar benim yükseklik korkum vardır. Bu bu kalemin yok.
Benim gerçek hayatta da var.
Ben bunu çantama geri koyayım.
Hmm. Süpürge değil mi? Yok.
Arkadaşlar yorumlara yazın ya lütfen. Öyle mi değil mi?
Evet öyle. Benim. Flamin Hakan nerede?
Freeman kanlı. Ya oha ama uçuyor. O uçuyor bana ne? Freeman kanlı uçabiliyorsan bana ne?
Sana ne? He. İstediğim gibi binerim.
Onu bulamazsın ya burada ben de demin bu kalemini çıkardım da yok.
Sana olacak.
Ne alaka?
Ne bileyim. Gel sana.
Arkadaşlar ben sabah birine e, bu kalemini vermiş. Ses duymuyor. Arkadaşlar ben sabah birine bu kalemini vermiştim. Adam geldi bana pumps vermeyi düşündü.
Saçım uzun diye düşünüyorum. Kamu spotu. Başkalarının dış görünüşüyle yargılamayın. Lütfen. Kamu spotu bu işe yarıyor değil mi? E, bildiğim kadarıyla.
Arkadaşlar aboneliklerimizden birine bu kalemini ve şimşek kokusunu hediye edebilirim.
Ne?
Aboneliklerimizden ama.
Bana versene, ben de abone olayım.
<laughs>
Bana ver.
Oldu canım.
Hatta pet takas edelim mi? Ben aboneyim.
<laughs> Tamam.
Bana bir şimşek Pegasus'u verir misin?
Aa! Lütfen ya hadi.
Ya! Şimşek Pegasus lütfen. Hayır.
Kaldırdım, kaldırdım.
Nasıl?
Evet benimki birinci seviye artık.
Bana daha değerli olduğunu söyledin.
Ya.
Duydunuz mu? Yalan. Burada sabah mı olacak?
Yalancı! <sighs> Bilmiyorum.
Sabah olursa.
<coughs> Ha, bu arada bir şey sormak istiyorum videoyu izleyenlere.
Arkadaş, arkadaşlar Özgü ile Maya çevrimiçi olduğunda e, nedense sürekli ya özel dünyalarına gidiyorlar abonelikle veya sürekli kendilerini çevrim dışı yapıyorlar.
Tatiliniz nasıl geçiyor?
Anlamıyorum.
Hmm.
Kom, kız kombinlerine hava atmak yasaktır.
Sen de be.
Uyarı, sesi kısın lütfen. Bu çok ses yapıyor.
O zaman bilme. Bana Şimşek Pegasus'u versene, ben ne olacağım? Şimşek Pegasus.
Ee, tamam.
Oha! Lütfen. Lütfen. Lütfen.
Binek Pams ve Boto istiyorum. Binek Faiska ve Bryce istiyorum.
Lütfen.
Binek Pams, Binek Boto, Binek Faiska, bir de Binek Bryce verirsen olur.
Hayır, onlar çok değerli. Niye vereyim?
Ee, tamam bir şey bir şey bir şey söyleyeceğim abla, kızma ya lütfen.
Şimşek Pegasus.
Ben daha bir bebeğim abla. Buna daha ben bu bu kalemine daha sabah Pams vermeyi düşündü adam. Ben neden vereyim ki?
Benim var ki Pams.
Bir gün nasibimde varsa bir gün, bir gün nasibimde varsa Pams veririm.
Ha, şaka şaka. Hmm.
Arkadaşlar bizim eski hesabımızda ayıcıklar vardı da kaybettik onları ya. Çalındı. Çalıntılı hesap. Çalındı. Ben çok seviyordum binek güneşi ayıcığını. Sonra onu binek huysuz ayıcığa kaç değiştim. Sonra binek...
Sabah olunca aşağı düşerken buraya geri çıkabilir miyiz?
Sence?
Bilmem. Çok beklemediğimiz bir anda gelecek çünkü. Korkuyorum. Bu arada ben çok şanslıyım. Özgür'le bir bağlantım var.
Özgü.
Özgüş diye.
Ne alaka?
Saçım.
Ya o onu kullanmıyor.
Hayır bak şunu kullanıyor.
Arkadaşlar Özgür şu an o saçımı kullanıyor. Lütfen.
Aa bende o yok ki. Ama hep videolarında bak bunu kullanıyor. Videolarında hep bunu kullanıyor benim gördüğüm.
Arkadaşlar Maya'ya yazık be.
Ben Maya'yı çok seviyorum.
Özgü, Özgür Maya'yı daha mı çok seviyorsun?
Hayır. Evet.
Arkadaşlar eğer Arkadaşlar eğer Maya'yı Maya mı Özgü mü diye soru, soru sorarlarsa ben karar vermem.
Hayır.
İkisinin, ikisinin de çok büyük hayranıyım ve Mayoş T V.
Maya Özgü.
Arkadaşlar bir hesabında Maya'yı kışkırtma yapıyorlardı. Mayoş T V. Mayoş T V demişlerdi.
Sabaha ya kısmet derdi, kimseler anlamazdı.
Vay be.
Ya kısmet ne demek?
Üzgünüz. Arkadaşlar çok üzgünüz. <coughs> Üzgünüz. Video uğurlaması yapıyorum. Bitmişti. Şaka şaka.
Aşağı atladım, yemin ederim. Gerizekalı. Mal ya.
Aa. Hadi bak ben ben atlarsam bana iki bin beş yüz milyon elmas al.
Ben?
Sen atlarsan ben sana e, tükürük tüküreceğim.
Pams. Pams ver.
Lan bende yok. Hadi video biter.
Tamam.
Aferin akıllı.
Atlayacağımı mı sandın?
Hayır.
O zaman neden video bitiyor?
Ya bir saniye, ben bu plak, plaktan, plaktan sıkıldım.
Tamam. Ee, atlıyorum ve video bitiyor, tamam mı?
Hayır.
Evet öyle. O zaman al beni. Kucak, anne kucak, anne.
Anne kucak anne ne?
Anne kucak. Tamam. Ben hemen
<gasps>
Hayır.
Ya tamam tamam ya.
Hemen yumurtamı yiyeceğim.
Ha, onun içinde tavşan var.
Evet.
O sana biliyor muydun?
Ben Çin'im bilmiyorum.
O sana boto çıkartıyor.
Aa.
Pams falan. Arkadaşlar kandırıyorum. Botu falan çıkartıyor.
Ben de, ben de bir tane daha, iki tane var.
Ben de beş altı tane var.
Ben
Hiç, hiçbirini vermeyeceğim. Gider misin lütfen?
verir misin?
Gider misin?
Verir misin?
Gider misin?
Verir misin?
İntihar ederim.
Tamam. Git. Ben, hayır. Aa, ben nereden alacağımızı biliyorum ki benim bir sürü binek, bat, binek, e, botom, binek pampsım olacak. Bekle. Nasıl çıkartacağım? Çıkarttır. Çıkarttır.
Yum, açıl açıl susam yumurtası. Açıl açıl.
Açılmadı.
Onun sahibi benim olmam gerekiyor.
Yapsana.
Ben Kuromi boyum, Kuromi boy.
Yapsana.
Hayır.
Ya çıkmıyor değil mi?
Çıkıyor ya.
Çıkmıyor değil mi?
Çıkıyor çıkıyor. Arkadaşlar ara sıra pet takas videoları çekiyorum. Maya'yla Özge de bu arada bilmeyenleriniz varsa diye söylüyorum. Hep hep kârda olan Özge oluyor ya.
Şimşek Pegasus.
Anlamıyorum ben.
Lütfen. Tabii ki de hayır. Kedi daha şey değerli.
Ar- Arkadaşlar benim kardeşimin bir Tuğkan sevgisi var.
Ben de Granny Şeker Tuğkan var.
Hatta adam ona diyelim binek pams verse şimşek ay isteme ay göstermeyeyim ister ister falan diye endişeleniyor o derece.
Değişmem.
Özgün'ün de bir e, eşekle bir bağımlısı, bağlantısı var. Arkadaşlar bu arada Özgün'ün e, beş altı saat önce çektiği video var. Velixi ile birlikte çektikleri pet takas videosu var. Velix'i izleyenler varsa biliyordur. Ben ben aslında biliyorum ya.
Bekle, seviyor musun?
Evet çok seviyorum.
Ben seni sevmiyorum ama.
Arkadaşlar bir saniye ya. Velix'i şuradan Yoni'den takip edemiyorum. Atla da bitsin.
Tamam. Atayım mı? Bana e, Şimşek Pegasus versene.
Ben, ben atacağım seni gel.
Şimşek Pegasus.
Ya.
Atamaz.
Ya Allah'ını seversen gel ya.
Video bitecek mi?
Ne?
Ben sana pet vermeyeceğim değil mi?
Vermeyeceğim.
Tamam. İstek gelmedi bu arada.
Bak sen bana pet falan vermeyeceksin tamam mı?
Hiçbir şey.
Vermeyeceğim.
Tamam. Ciddi misin? Ciddi misin?
Hı hı ciddiyim.
Yem Hayır yemin et. Verme, e, vermeyeceğim.
Gel. Ya düş ya. Gel ya.
Atsana kendini.
Ben atacağım sana daha zevkli.
Ama bir şey vermeyeceğim değil mi?
Vermeyeceğim.
Düşmedi.
Ya aa, büyü yapıyor bu.
Ya ben bir şey yapmıyorum.
Hadi.
Tamam bir şey vermeyeceğim ama değil mi?
Vermeyeceğim, vermeyeceğim söz. Vereceksin, kaybettim.
Hayır.
Ay. Neyse ben sonradan... Bir saniye, bir saniye, bir saniye arkadaşlar.
Ben buradan nasıl çıkacağım?
Bekle lan.
Nasıl çıkacağım?
Sen o peti vereceksin.
Nasıl çıkacağım?
Gel bir sakin sakızını kabul eder misin? Çok değerli bir şey istemeyeceğim seni kandırdığım için.
Efendim? Hayır, Tukan'ımı vermem.
Bekle.
Heh.
Arkadaşlar. Tamam ver.
Oh yaparım. Zorunda mıyım?
Evet.
Ama ama ay, ama hile yaptın.
İyi tamam ya. Ver. Kedi ver. Ya bekle kedi verme. Bak bir saniye.
Kedi vermem. Kedi vermem.
Tamam.
Tamam, bu daha değersiz.
Yok daha neler değersiz diyor.
Ya kedi daha iyi, kedi daha iyi. Beni kucaklar mısın? Ben çıkamıyorum.
Tamam. Arkadaşlar abone, ol, abone olup like atmayı unutmayın.